AV.ERDOĞAN TÜRKOĞLU 9 Aralık 1971 tarihinde Giresun Merkez Duroğlu Beldesi Konacık Mahallesi'nde doğdu. İlk ve orta öğrenimini Duroğlu Beldesi'nde bitirdi. İstanbul Kabataş Erkek Lisesi'nde başladığı lise eğitimini Giresun Lisesi'nde tamamladı. İstanbul Hukuk Fakültesi'nden 15 Ağustos 2000 tarihinde mezun oldu. 4 Aralık 2000 tarihinde Giresun Adliyesi'nde başladığı avukatlık stajını 7 Aralık 2001 tarihinde dönemin baro başkanı meslektaşımız Avukat Erhan Şansal Dikmen'in yanında tamamladı. Askerliğini 8 ay kısa dönem er olarak Şırnak ili Uludere ilçesi Şenoba beldesinde yaparak 21 Kasım 2002 tarihinde terhis oldu. 23 Aralık 2002 tarihinde baromuza kaydolarak 385 sicil numarası ile avukatlık hayatına başlamış olup hastalandığı tarihe kadar aktif olarak meslek hayatına aralıksız devam etmiştir. Avukatlık mesleğinin haricinde birçok sivil toplum örgütünde, spor kulüplerinde görev almış, bir dönem aktif olarak siyasetle ilgilenmiş, milletvekili aday adaylığında bulunmuş, aktif ve sosyal bir meslektaşımızdır. Elif Türkoğlu ile evli olup Ata, Eylül ve Selim Emre adlı 3 çocuk babasıdır. Kendisine Allah'tan rahmet dileriz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Baro Başkanımız Sayın Avukat Soner Karademir'i kürsüye davet ediyorum.